Muhabbit'ten herkese merhabalar. Haftalık gündeme hoş geldiniz. on iki on dokuz Aralık iki bin yirmi bir haftasında, yani yılın ellinci haftasında kripto para dünyasında neler yaşanmış hep birlikte bir bakalım. Bu hafta neler yaşandı? İngiltere Merkez Bankası faiz artırımına giderken Avrupa Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası ve Amerika'nın Merkez Bankası Fed faizleri sabit tuttuklarını açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ise yüz baz puan indirime gittiğini açıkladı. Stablecoin U S D C Avalanche ağında işlemlerine başladı. I M F Baş Ekonomisti kripto paralar için küresel ölçekte bir politika izlenmesi gerektiğini açıkladı. Nike, dijital sanat galerisi satın alarak Metaverse evrenine giriş yaptığını açıkladı. Haberlere geçecek olursak, I M F Baş Ekonomisti kripto paralar için küresel ölçekte bir politika izlenmesi gerektiğini, yasaklamanın doğru olmadığını, sadece küresel ölçekteki bir regülasyon sisteminin gereksinim olduğunu açıkladı. Rusya Merkez Bankası ise yatırım fonlarının kripto para birimlerine yapılacak olan yatırımlarına yasak getirdiğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu iki Bitcoin E T F'i hakkındaki kararını iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında vereceğini açıkladı. Bu iki Bitcoin E T F'i ise Grayscale ve Bitwise şirketleri tarafından verilmişti. Grayscale bildiğiniz üzere Bitcoin E T F'leri ilk kabul edildiği, onaylandığı zaman kendi G B T C fonunu bir Bitcoin E T F'ine dönüştürmek için bir başvuruda bulunmuştu. Bu başvuru da şu anda S E C tarafından tekrardan değerlendirilmeye alındı ve kararın iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında verilmesi bekleniyor. Myanmar Ulusal Birlik Hükümeti Tether'i resmi bir para birimi olarak kabul ettiğini açıkladı. Geçtiğimiz hafta faiz kararlarının birer birer açıklandığı bir haftaydı. Yatırımcılar da Fed'in faiz kararını beklemekteydi. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası Fed tahminlerin dışına çıkmayarak faizleri yüzde sıfır ila sıfır virgül yirmi beş aralığında sabit tuttuğunu açıkladı.
Avrupa Merkez Bankası da faizleri sabit tutacağını açıkladı. Bununla birlikte Japonya Merkez Bankası da aynı şekilde bir faiz arttırımına veya indirimine gitmediğini açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. yüzde on beş olan politika faizi yüz baz puan düşürülerek yüzde on dört oldu. Sonrasında da bildiğiniz üzere dolar kuru on beş elli seviyelerine hızlı bir şekilde yükseldi. Yılın ellinci haftasına girmemizle birlikte Bitcoin'in yüzde doksanı artık dolaşıma katılmış bir durumda. Bütün her şey planlandığı gibi giderse bütün Bitcoin'ler iki bin yüz kırk yılında dolaşıma girmiş olacak. Stabil coin ihraççısı Circle'ın açıklamasına göre U S D C Avalanche ağında resmi olarak işlemlere başladı. Elon Musk geçtiğimiz haftaya damgasını vurdu. Time dergisi Elon Musk'ı yılın kişisi olarak seçtiğini açıkladı. Sonrasında Elon Musk'tan bir açıklama geldi. Tesla'nın ödeme seçeneği olarak Dogecoin'i kabul edebileceğini açıkladı Elon Musk. Sonrasında da Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ile bir görüşme yaptı Elon Musk ve Cumhurbaşkanı'ndan bir N F T hediyesi aldı. Geçtiğimiz hafta CoinMarketCap'te inanılmaz bir hata meydana geldi ve kullanıcılar kendilerini milyoner zannetti. Şöyle ki kripto para veri platformu CoinMarketCap'te birkaç saatliğine Bitcoin'in piyasa değeri on dört virgül yedi kentilyon olarak gösteriyordu ve normalde düşük bir piyasa değerine sahip olan Cocos B C X'i de listede ilk sırada gösteriyordu. Coinbase'e gelecek olursak, Coinbase cüzdanına N F T entegrasyonu yaptığını açıkladı. Yani kendi cüzdanında bundan sonra N F T'lerde tutulabilecek. N F T'lere gelmişken dünyanın ilk S M S'i N F T oluyor. Vodafone'dan gelen açıklamaya göre dünyanın ilk S M S'i N F T olacak. Satın alımından elde edilen gelir de Birleşik Milletler İnsan Hakları Ofisi'ne bağışlanacak. N F T'sinden sonra Bored Ape Yacht Club'un oyunu geliyor. Oyun içinde tarih iki bin yirmi iki.
Oyun demişken Metaverse'ten bahsetmemek olmaz. Nike bir dijital sanat galerisi satın alarak Metaverse kavramını, Metaverse'e adım attığını açıkladı. Metaverse'e adım atmak derken Metaverse'te yılbaşı partisi düzenleniyor ve Türkiye'de gerçekleşiyor bu. Ee, Posta Gazetesi'nin yayımladığı habere göre yirmi sekiz Aralık günü ilk Metaverse yılbaşı etkinliği Türkiye'de gerçekleşecek. Haftalık gündemden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.